Elle, tut. Her tarafı kapladım. Her yer yumuşacık artık. Düşsen bile bir şey olmaz. Ver o da iğneyi. Hadi. Korkma. Hadi korkma. Koş!
Korkmuyorum, korkmuyorum işte.
İç. Kız abla, bu kör kısır galiba. Bu da dölsüz, adet gördü.
Kuzuya üzüm kuyruğundan yokla. Daha geleli ne oldu ki? Daha olur, olur.
Kız Gülüşan, senin canın sıkılmaz mı o yukarıda?
Sıkılırım arada ama ne edersin? Bu görmezlik kötü.
Akşam üzeri biz komşuya çay içmeye gideceğiz, seni de götürelim mi?
Mestan kızmaz mı?
Niye kızsın? Ne kötülük var ki bunda? Kadın kadına oturacağız, dertleşeceğiz.
Anne, şimdi ne yapacağım? Götür içeri koy.
Yazık ki, pek de güzelmiş. Eli hiçbir işe varmasa... Tüh tüh tüh, hiçbir işe demek.
Oo, sen onu bilmezsin. Mestan'ın aklını başından aldı. Ne bilmiş o?
Çocuk diye kaçırdı ama bu da dölsüz çıktı. Bu da kısır. Mestan aldırmıyor. Ne buluyor bunda anlamıyorum. Allah'ın sıskası.
Bana bak kız Zekiye, bu sizin herifiniz dölsüz olmasın sakın.
Git kız sen de. Olur mu öyle şey? Erkek kısmı dölsüz olur mu hiç? Şansa işte. Hepimiz aynı çıktık. Kader.
Neden olmasın? Erkek de insan değil mi? Acaba olur mu kız? Kim bilebilir bunu?
Aman Nuriye, sen de bir hoşsun. Eski köye yeni adet. Yazgı bu, yazgı. Bu herife çocuk veremiyoruz işte.
Bu abla körmüş.
Zekiye! Cennet! Kız Zekiye! Neredesiniz? Neredeydiniz kız? Ödüm patladı.
Hiç, Nuriye'ye çay içmeye gittik.
Vay! Bu kızın hali ne böyle? Böyle mi çıkardınız el eline garibi? Aa, tepeme attırmayın benim.
Ben bir şey yapmıyorum.
Adet mi gördün?
Hı, bugün. Üstün mü kirlenmiş?
Gülüşancığım da kısır. Gülüşan da kısır çıktı. Ne kadersizim ben Allah'ım.
Çocuk ister bu adam. Benden çocuk ister.
Bir çaresi yok mu bunun?
Bu paketteki ipler ne olacak?
Lazım. Bırak oraya.